Merhabalar arkadaşlar, İpekçe İlmekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hello Kitty yapacağız. Avucum kadar küçücük. İsterseniz anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz hediye olarak da götürebilirsiniz. Bebeği olan arkadaşlarınıza. Hem oldukça yapılışı kolay. Bir saatte örülüyor yaklaşık. Malzemelerimiz Nako Pırlanta'nın beyaz ipi var. Peria'nın pembe ipi, Kartopu'nun da sarı ve siyah ipi var. Sarı iple burnunu işleyeceğiz sadece. Siyahla da gözlerini. Makasa ihtiyacımız var arkadaşlar. Bir de 2 milim tığ kullandım ben. Size de tavsiye ederim. Malzemelerimiz bu kadar. Hazırsanız başlayalım. Hello Kitty'nin kollarını yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Sihirli halkayla başlıyorum. Elime ipi bir kez doladım. İpimi alttan geçirdim. İpimi çekiyorum. Buraya bir tane sıkıştırma zinciri. Elimden çıkartıyorum. 6 tane sık iğne yapacağız buraya. 2 3 4 5 ve 6. İpimi güzelce sıkıştırıyorum. Buraya bir tane ilmek belirleyici koyayım. Sıramı karıştırmamak için. Şimdi 6 sık iğnemizi arkadaşlar 4 sıra öreceğiz. Hepsine tek batarak 4 sıra boyunca örelim. Hepsine bir tane batıyorum. 4, 5 ve 6 oldu. Düzenleyerek yapalım. Sıra başıma geldim. İpi çıkarmayacağım oradan. İpten itibaren sayarım. İkinci sırama geçtim. 4 sıra boyunca örelim arkadaşlar. 6 sık iğnemizi. 4 sıra boyunca 6 sık iğnemizi ördüm arkadaşlar. Burada bir tane zincir yapıp ipimi kesiyorum. Uzun kesmenize gerek yok. Gövdeyi örerken birleştireceğiz.
Sonradan dikmeyeceğiz yani. Ben bir tanesini örmüştüm. İkincisi de bu şekilde. Şimdi kulaklarına geçelim. Yine beyaz ipimizle sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın içine 6 tane sık iğne, 4, 5 ve 6. İpimizi güzelce sıkıştıralım. İlmek belirleyici koyalım buraya. İkinci sıramızda bir tek bir çift yapacağız. Bir tane tek yapıyorum. İkincisine çift. Bir tane tek, ikincisine çift. Bir tane tek, ikincisine çift. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda iki tek bir çift yapacağız. İki tane tek, bir tane çift. Üçüncü sıramızı iki tek bir çift yaparak sıra sonumuza gelelim. Üçüncü sıramı iki tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar geldim. Şimdi dördüncü sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızı hepsine tek sık iğne yapıyoruz. Hiç artırma eksiltme yapmadan hepsine tek sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar geldim. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Biraz uzun keselim. Dikeceğiz bunları. Bu şekilde diğerini de örmüştüm ben. Kulaklarımız bitti. Şimdi ayaklarına geçelim. Ayağının bir tanesini yapmıştım. Diğerini birlikte yapalım. Yine beyaz ipimizle başlıyoruz. Sihirli halka yapıyorum.
İçine 6 tane sık iğne. 4, 5, 6. Çekiyorum ipimi. Buraya bir ilmek belirleyici koyalım. Şundan keseyim. Hepsine çift batacağız. 6 tane ilmeğimiz var. 12'ye çıkartacağız. Hepsinin içine 2 tane. Sayarak yapalım, karıştırmayalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 aynı yere. Şimdi üst sıraya geçiyorum, 3. sıramıza. 3 sıra boyunca 12 ilmeğimizi tek öreceğiz arkadaşlar. Hepsine tek sık iğne yaparak 3 sıra öreceğiz. 12 ilmeğimiz var. 3 sıra örelim arkadaşlar. 3 sıra boyunca 12 ilmeğimizi ördüm arkadaşlar. Şimdi 7. sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda renk değiştireceğiz. Bunun için tığımı koydum ilmeğimize. Pembe ipimle çekiyorum. Bu sırayı da düz bir şekilde örelim. Bir sıra. İpleri biraz içinde yürütüp keselim. Beyaz ipimi kesiyorum. Bu sırayı hepsine tek yapıyorum. Pembe ipimle.
Sıra sonuma geldim arkadaşlar. Bir tane daha yapayım. Şimdi 3 tane zincir yapıyorum. 1, 2, 3. Diğer bacağını birleştiriyorum. Bitim yerinden ipini içine koyarak sıradaki ilmeğe batıyorum arkadaşlar. Buraya sık iğne ile birleştireceğiz. Bu şekilde. Şimdi örmeye devam ediyoruz. Buraya ilmek belirleyici koyalım. Birleştirdikten sonra iki sıra boyunca tek öreceğiz arkadaşlar. Zincirlere geldiğimizde de göstereceğim. 12 bu bacaktan vardı. 12 diğer bacaktan. 3 tane de zincir yaptık. Şimdi zincirlere geldim. Hepsine bir tane batıyorum. 3 tane zincire, ikinci zincir ve sonuncu zincirime batıyorum. Şimdi bacaktan devam ediyorum. 12 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4. Yine zincire geldim. 3 tane de bu taraftan yapacağız.
Toplamda 30 ilmeğimiz oldu. 3. zincirine batıyorum. 3 bu taraftan battık. 3 tane de bu taraftan 6 tane oldu. 12 bu bacaktan var. 12 de bu bacaktan. Toplamda 30 ilmeğimiz oldu. Şimdi bir sıra daha örelim arkadaşlar. 30 ilmeğimizi aynı şekilde bir sıra daha öreceğiz. Sıra sonumuz burası. Buraya gelene kadar yapalım. Sıra sonuna kadar geldim. 30 ilmeğimi ördüm. Yani bacakları birleştirdikten sonra iki sıra daha örmüş olduk. Şimdi blue olarak öreceğiz. Bu 11. sıramız. Blue olarak, yani arkadaki ilmeği öreceğiz. Buraya fırfır yapacağız flu'dan. Şu kısmını yani. Blue olarak, yani ilmeğin dışarıdakini, iç taraftakini diyeyim. Yine hepsine blue yaparak sıra sonuna kadar geleceğiz. Bana bakan taraf değil, iç taraftaki ilmeği alıyoruz. Şöyle şunu bakın, şöyle göstereyim. İç taraftaki ilmeği örüyoruz. Sıra sonuna kadar blue yaparak örelim. 30 sık iğnemi blue olarak tamamladım sıra sonuna kadar. Şimdi bu sırada biraz ayaklarına elyaf koymak istiyorum. Azaltmalara başlayacağız artık. Küçülmeden. Makasımızı sıkı bir şekilde dolduralım ayaklarını. Şimdi örmeye devam ediyoruz. İlmek belirleyicini her zaman koyalım. Şimdi 12. sıramıza geçtik. Bu sıramızda 3 tane tek, bir tane azaltma yapacağız. 30 ilmeğimizi 24'e düşüreceğiz. 3 tane tek, 1, 2, 3. Bir tane azaltma.
3 tek bir eksilt yaparak sıra sonuna kadar gelelim. 3 tek bir eksilt yaparak sıra sonuna kadar geldim. 24 ilmeğimiz var. Şimdi 13 ve 14. sıraları 2 sıra boyunca tek öreceğiz. 24 ilmeğimizi hepsine tek sık iğne yaparak 2 sıra örelim arkadaşlar. 2 sıra boyunca 24 ilmeğimi ördüm. 15. sıraya geçiyorum. Bu sıramızda 2 tek bir eksilt yapacağız. 2 tane tek, bir tane eksilt. 24 ilmeğimiz vardı. 18'e düşüreceğiz. 2 tek bir eksilt yaparak sıra sonumuza gelelim. 2 tek bir eksilt yaparak sıra sonuna geldim. İlmek sayımız 18. Üst sıraya geçiyorum. 16. sıramıza. 16 ve 17. sıraları tek öreceğiz arkadaşlar. 18 ilmeğimizi 2 sıra boyunca öreceğiz. 16 ve 17. sıraları. 2 sıra örelim arkadaşlar. 2 sıra boyunca 18 ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Şimdi 18. sıramıza geçiyoruz. 18 ilmeğimiz var. Şimdi bir tek bir eksilt yapacağız. Bir tek bir eksilt. Bir tek bir eksilt. Sıra sonuna kadar bir tek bir eksilt yapalım. Bir tek bir eksilt yaparak sıra sonuna geldim. Bu sırada içini sıkı bir şekilde dolduralım arkadaşlar. İçini de sıkı bir şekilde doldurdum. Şimdi beyaz ipimize geçiyoruz. Bu sırada kollarını yapacağız. Tığımı koydum arkadaşlar sık iğneme. Beyaz ipimle çekiyorum. Şimdi iki tane tek, 1, 2, 3. 2 tane tek yaptık. Pembe ipimi kopartıyorum. Şimdi kolumuzun bir tanesini alalım. İplerini biraz uzun kesmişim. Şimdi arkadaşlar birleştireceğiz kolunu. Karşılıklı olarak 3 ilmekle birlikte. 6 tane sık iğne vardı kollarında. Karşılıklı olarak geçirdim ikisini. Şimdi gövdeye geçireceğim. Bir tane de gövdeye. Birincisini birleştirdim. Şimdi ikinci ilmekten ikisini karşılıklı olarak kolların tığımı alıyorum. Daha sonra da gövdeyi. Şimdi son olarak karşılıklı olarak kolları birbirine birleştirdim. Tığımı aldım. Şimdi gövdeye geçiriyorum. 3 tane sık iğneyi gövdeyle birlikte ördük yani. Şimdi 3 tane tek yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi diğer kolunu birleştireceğim. Kolların içine elyaf koymadım arkadaşlar. Zaten küçük. Şimdi önce karşılıklı olarak kolları birbirine, sonra da gövdeyi. İkincisini birleştiriyorum.
Şimdi iki tane tek örüyoruz. İki tane kaldı. Gövdemiz ve kolların birleştirilmesi bu şekilde arkadaşlar. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Buradan itibaren kafasını geçeceğiz ikinci bölümde. Bu bölümde ayaklarını, kulaklarını, kollarını yaptık. İkinci bölümde de fırfırını yapalım, kafasını yapalım ve bitirelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.